Merhabalar, Kayseri'deyiz. Kayseri'de Google haritalara yeraltı otoparkı diye yazıp gelirseniz bu otoparkın içerisinde böyle bir kalıntı var. Minber minare kalıntıları diye yazıyor aynı zamanda. Böyle otoparkın içinde ilginç tarihi bir eser var. Hemen e, bunun karşısında da Kurşunlu Camisi var. Burası da Mimar Sinan tarafından Kayseri'de yapılan iki camiden bir tanesi olduğu rivayet ediliyor. Bununla ilgili kesin bir bilgileri yokmuş. Mimar Sinan bu arada Kayseri doğumlu. yirmi iki sene burada yaşamış. Burada da bir evi var. Biz muhtemelen orayı göremeyeceğiz ama e, onun da altını çizelim Kayserili olduğunun. Caminin içerisindeki süslemeler dikkat çekiyormuş. Şimdi bakacağız uygunsa gezmeye, ona da inceleyeceğiz. Şimdi Selçuklu Müzesi'ne gidiyoruz. Hızlıca hemen turumuza başladık. Burası eskiden şifahane olarak kullanılıyormuş. Yani hastane. Akıl hastalıklarından tutun da bütün hastalıklara kadar burada tedaviler yapılıyormuş. Günümüzde Selçuklu dönemiyle ilgili bilgiler yer alıyormuş. Şimdi içine girmeye çalışacağız. Bakalım. Mimar Sinan Parkı'nın içerisinde yer alıyor burası. Ziyaret saatleri her gün sabah dokuzdan akşam beşe kadar. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında akşam yediye kadar. Ordu, bürokrasi ve hanedanla ilgili bilgiler burada. Müzeye giriş bu arada yetişkinler için beş T L, öğrenciler için iki buçuk. Müze kart geçmiyor. Burası özel bir yer. Daha önce de bahsettiğim gibi eskiden şifahane olarak kullanılan burası şu anda Selçuklu Müzesi'ne dönüştürülmüş. Oldukça büyük. Burada da bir avlu daha var. Keşke daha çok zamanımız olsaydı da böyle detaylı olarak gezebilseydik. Ama sadece üç dört saatimiz var tüm Kayseri'yi gezmek için. Anadolu'da Orta Çağ'da kervan yolları ve hanlar. Kayseri'ye yaklaşırsak sırsız seramik parfüm kapları bunlar da. Hmm, bronz aynalar. E, aynası nerede?
Bu da Selçuk, Selçuklu motifleriyle dokunmuş bir halı. Bayağı çok güzel bir bahçesi var. Bu da az önce baş, bahsettiğim müzikle tedavi yeri. Akıl hastalıklarını burada tedavi ediyorlar. Wow. Çok ilginç. Burada tedavide kullanılan müzik aletleri var. Bu da yine müzik aletlerinden birkaçı. Burada böyle değişik bir oda var. Elinizi uzatınca renkli bir şeyler çıkıyor. Sanki ebru yapıyorsunuz elinizde. Kurşunlu Camisi'nin ön cephesi. Şimdi buradan Cumhuriyet Meydanı'na doğru yürüyoruz. Şehrin ulaşım hattı iyi yapılmış. Tramvay var, otobüsler var. Cumhuriyet Meydanı'nın tam ortasında Bürüngüz Camisi var. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Tevfik Bürüngüz tarafından yapılmış. Osmanlı, Osmanlı mimarisinden esinlenilmiş bu cami yapılırken. Şehrin tam ortasında Wyndham Otel var. Biz akşam kaldığımız otelde aldığımız bilgiye göre burası eskiden Hilton'muş. Hilton kapatmış, o kadar kötü ve kalitesizmiş ki sonra Wyndham devralmış. Resepsiyondaki arkadaş hala devam ediyor dedi. Biz güzel bir fiyata Divan Otel'de kaldık akşam. Orayı da gelenlere tavsiye ediyorum. Şirket fiyatı isteyip indirimli biraz fiyat alabiliyorsunuz. Kahvaltı da dahil oluyor fiyata. Fiyat aldığımız üç yıldızlı otellerle neredeyse aynı fiyata kaldık. Biraz da pazarlık yaptık. Memnun kaldık. Şehre beş kilometre mesafedeydi. Divan Oteli de değerlendirebilirsiniz. Cumhuriyet Meydanı'nın tam orta yerinde Saat Kulesi var. Sultan Abdülhamit zamanında, ikinci Sultan Abdülhamit zamanında tüm büyük şehirlere saat kulesi yapılması için ferman gönderilmiş. Bu saat kulesi de ona istinaden yapılmış. dokuz yüz altı yılında kesme taştan inşa edilmiş bu saat kulesi. Hemen arka tarafında da Kayseri Kalesi var. Şöyle sırayla gidersek yanında Bürüngüz Camisi. Burada Kurşunlu Camisi. Burada da Wyndham Otel şeklinde devam ediyor. Burası da çeşme. Onu da gidip bakarız biraz sonra. Bu da şehrin ortasında Alaca Kümbet. bin iki yüz seksen yılında kesme taştan yapılmış. Tepesi de böyle piramit şeklinde.
Ziyarete kapalı, dışarıdan gelip fotoğraf çekebiliyorsunuz. Güzel bir yapı şehrin içerisinde. Emir Celalettin bin Muhammed yaptırmış. Mimari olarak kale planlı, altıgen piramit külahlı bir yapı olarak not almışlar. Tarihi Kayseri mahallesine geldik ama kapalı. <laughs> Muhtemelen evleri yeniliyorlar. Burayı böyle bir turizm merkezi yapacaklar. Bir kısmı yenilenmiş gördüğünüz gibi. Bir kısmı da bu şekilde turizme açılmasını bekliyoruz buranın. Tadilatlı yerden geldikten sonra böyle bir sokak var. Burada Kuyumcuoğlu konağını gördük. Elif girdi, çok güzel gelin diyor. Biz de bir bakalım.
Hadi hızlıca bakacaksan bak.
Hem restoran hem otelmiş. O da o da.
Otel kısmı yok.
Otel yokmuş, restorantmış.
Belki de vardır.
Aa, kaçtı. Hadi meşhur oldun tatlı kuşu. Aa. Hep aynı kuş mu geliyor? Bildiğiniz ev kuşu gibi baksanıza elinden yiyor. Evet, çok tatlısın. Burada yöresel yemekler için bu Elmacıoğlu İskender'i tavsiye ediyorlar. Sadece İskender değil, bütün Kayseri'nin meşhur yemeklerinin içerisinde olduğu yazıyor internette. Biz de şimdi mantı falan denemek için buraya geldik. Ortaya Kayseri cıvıklısıyla yağlama aldık. Şimdi mantılarımızı bekliyoruz. Bu da Kayseri mantımız. Yarım porsiyon aldık ki çok yememiş eleyelim, evet.
Bu yarım porsiyon.